Keskin nişancılar çatılarda yerlerini aldılar.
Biz yine de rehinelerin güvenliği için hiç kıpırdamadan pozisyonumuzu koruyalım diyorum.
Merak etmeyin Kemal Bey. Pencerelerden içeri gözetleyip bize daha detaylı bilgiler vermeleri için çıkarttım onları oraya.
Hem unutmayın, içeride şu anda onlar da bizi gözetliyor olabilirler. Ne kadar güçlü ve kalabalık görünürsek pazarlık sırasında o kadar zayıf hissedecekler kendilerini.
Pazarlık sırasında mı?
Ben birazdan pazarlık için içeri girmeyi düşünüyorum da başkomiserim.
Ama bu çok tehlikeli. Buna asla izin veremem. Hayır hayır, buna asla izin veremem.
Merak etmeyin. Pazarlık sırasında bizden isteyebileceği en büyük şey zaten elimizde.
Bizden isteyebileceği en büyük şey zaten elimizde mi?
Kürşat'ın kızı şef. Kürşat'ın kızı şu anda burada yanımızda.
Ne?
Ve büyük bir ihtimalle Kürşat kızının hala Gülsüm'ün elinde olduğunu sanıyor.
Bankayı da Gülsüm'ün istediği fidyeyi bulabilmek için. Kızını Gülsüm'den geri alabilmek için soymaya kalktı büyük bir ihtimalle.
Durun bir dakika. 5 dakikada kafam döndürdünüz yine. Acaba hiç çıkmasa mıydım şu hastaneden?
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Yavaş yavaş yürüyün. Arkadaşlarımız sizi alacaklar.
Baba ne yapıyorsun?
Memoli bekle. Memoli!
Baba ne yapıyorsun? Baba nereye gidiyorsun oğlum?
Memoli!
Sakin olun, sakin olun. Cem, hanımefendiyi bir an evvel ambulansa. Hadi Cem.
Evet merkez, biri daha bırakıldı.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ne olur bana bir bardak su verir misiniz?
Tabii, su ver.
Su.
Geçmiş olsun hanımefendi.
Sağ olun.
Kendinizi iyi hissediyorsanız size birkaç soru sormak zorundayız.
Ben iyiyim. Merak etmeyin.
İzin verir misiniz başkomiserim?
Tamam.
Şef.
Olanlara bakar mısınız?
Bize içerideki durumu anlatır mısınız?
Hı hı.
İçeride hiç yaralı var mı? Sizi niye bıraktılar? Sizden sonra başkalarını da salacaklar mı? Kaç kişiler? Bizden ne istiyorlar?
Baba.
Memoli'yi istiyorlar.
Ben dedim size.
Eğer Memoli yarım saat içinde buraya gelip içeriye telefon etmezse her 10 dakikada bir bir rehineyi vuracaklarmış.
Allah kahretsin.
Ben biliyordum, ben biliyordum bugün hastaneden çıkmak için çok kötü bir gün.
Baba ne yapacağız şimdi?
Madem Kürşat Efendi Memoli'yi istiyor, biz de ona Memoli'yi vereceğiz.
Ne?
Başkomiserim, bundan sonra görüşmeleri benim yapmama izin verir misiniz?
Kemal Bey.
Yine öyle dondurmacı palyaço kılığına falan girmek yok ama.
Dondurmacı kılığına mı?
Ben alıştım, siz de alışırsınız.
Hadi Cem.
Alışırsınız, korkmayın.
Müsaade.
Başak, Derya!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.